Kaybetmek kadar kolay hislerime uzatsam tutar.
Evet, Duman Oje. Şimdi Strat'tayız, tamam mı? Şarkı single coil istiyor. Tüm Duman şarkıları gibi. En üst pozisyondayız. Tamam mı? Single. Yani Strat veya Tele işinizi görecektir. Tabii ki ekipman ton olayının çok küçük bir kısmı, çok büyük oranda %99 oranında parmaktan çıkıyor ton. Şöyle kanıtlayabilirim size. Bak şu an amfiyi kapattım. Yani o patlaklık, o tuşe hissiyatı tamamen parmaktan çıkıyor. Ekipman çok küçük bir kısmı. Ama yine de size detayı söyledim. Strat veya tele, neck, manyetik, single coil, tamam. Şimdi introya bakalım. Şimdi tuşeden bahsedeyim. Burada biraz patlak patlak çalmanız lazım. Yani ne demek? Biraz notalara basınç uygulamanız lazım aşağı doğru. Yani sağlam basmanız lazım. Yani kanırtarak değil ama sağlam ve güçlü şekilde, tamam mı? Şimdi 2'den 5'e slide yapıyor en üst tel. Tamam mı? Penada yukarıdan aşağı vuruş. Penada zamanlama çok önemli. Tam oturması lazım notanın bak. Hani patlak patlak dediğim o bak. Biraz böyle şey güçlü. Tel sekecek yani bak. Bak şey bak, amfiyi kapatayım daha iyi duyarsın bak. Pak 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 diye çıkıyor bak bak. Görüyor musun bak. Anladın mı? Hafif böyle şeye çarpıyor. Fretlere, klavyeye falan çarpıyor. Ama şarkının orijinal tonunu o veriyor, tamam mı? O tuşe veriyor. Sert tuşe veriyor. Tamam. Tamam, şimdi notalara bakalım. 5'e slide yaptık. Burada minör gam yürüyor. Yani 5, 7, 8.
İlk part bu. 5'te bitiyor. Bak kestim, tamam mı? O kesiklere, eslere dikkat. Daha yavaş. Sonra La teli 7'den 8'e slide. Ben yüzük parmağımla kayıyorum, tamam mı? Yüzük parmağıyla. Sonra 7. Sonra bir 6 R teli 7. Baştan. İkinci kısımda da 4'e geldi. Sonra 8, 7. Tamam mı? Şimdi yavaşça çalacağım bak. Bak görüyor musun penayı? Tabii şimdi abarttım da o kadar değil. Sağlam. O yuvarlaklığı verecek ton, anladın mı? O yuvarlaklık tuşeden geliyor. Bak amfiyi kapattım. Bak hala hissediyorsun onu, anladın mı? Tamam, şimdi tekrar introyu yavaş bir şekilde çalacağım, tamam mı? Bu R teline istiyorsan parmağını yatır, istiyorsan hangi parmağın rahat geliyorsa, tamam mı? Sana kalmış o. Tamam. Tamam, şimdi arpeje geldik bu verse'deki. Şimdi burada ilk akor La minör, tamam mı? Bare 5. perde. Şimdi burada ne yapıyor? Burada susturarak arpej çalıyor. Ha, mute'lu bir şekilde arpej çalıyor bak. Şimdi açık çalayım anlaşılması için. Yapıyor aslında. İlk solden dönüyor bak. Yukarıdan geldi. Sol, re. Sonra en alt tel. En alttan 2, 3, 4. 4 tel yukarı çıkıyor, tamam mı? Daha yavaş.
Anladın mı ilkini? İlkine sol, re, yani şu 1, 2, 3, 4. Dördüncü perde, dördüncü tel ve üçüncü tel. Sonra en alttan 4 tel. Yukarı çıkıyor. Şimdi bunun devamında ne yapıyor bak. Bunu yaptıktan sonra burada fa majörümüz var, tamam mı? Şu şekildeki. Do'ya benzer. Do pozisyonunda basıyoruz ya, bak şunu. Bak bunu al. Re, mi, fa majör. Tamam, şimdi söylüyorum nasıl basıldığını. Şimdi serçe parmak sol 8'de, bir alt tel 7, sol teli 5, Si teli 6, mi teli 5. Bak. Şöyle yakından bak. Bunu internette bulabilirsiniz ya, nasıl basıldığını, ya tablarını şöyle de zaten gösteriyorum. Tamam mı? Bak şu işaret parmağımı şu 3 tele yatırdım, tamam mı? Si'yi de şurada 6'ya koydum. Gerisi zaten serçe ve şey kalıyor. Yüzük parmağı kalıyor. Tamam mı? Hop. Bak. Burada ortadaki 4 teli, bastığı 4 teli çalıyor sadece. Üçüncü akorumuzda söylüyorum. La teli 7, Re teli 6, sol teli 7, Si teli 5. Şöyle bak. Yine ortadaki 4 teli çalıyor. Bak şimdi. Tabii şuna alışkın değilseniz biraz geçişlerde zorlanacaksınız ama zamanla oturur. Çok da zor bir şey değil yani. Daha yavaş. Geçişlerde böyle başka tellere değebilirsiniz. Çok sorun değil. Zaten orijinalinde de öyle farklı tellere çarpıyor. Bak gördün mü? Re'ye çarptı mesela. Hata değil onlar. Onlar çalımın güzellikleri diyelim.
Şimdi bu kısma geldik. Burada ne yapıyor? En alt tel 5, 6, 7, 7, pardon. 5, 7, 8, 7, 5'te bekliyor, tamam mı? Bak. Burada bir süpürdü, tamam mı? Mute'lu bir şekilde yani. Şurada 4 ya da 3 teli. Mute'lu bir şekilde süpürüyorsunuz orayı. Tamam bak şu harekette en alt tel 5'e geldiğiniz zaman bekliyorsunuz. Sonra tekrar fa majör. Sonra mi. Mi 7'li mi oluyor bu? Ne oluyor işte? Tamam mı? Tamam mı? Tamam, baştan çalıyorum şimdi verse'ü. Hangi oje yakışmaz ki kız sana, ver elini bana. Tamam, bir yerde şey yapıyor. Bir partta nakarata geçmeden önce şu akoru vuruyor. Şu var ya bastığımız. Gel hemen nakarattan nakarata geçmeden verse'ün sonunu söylüyorum. Tamam mı? Gel yanıma gir koynuma. Yine akorlar aynı. Bak la, la minör. Fa, fa majör, mi. Bak buraya göstereyim. Dur. Nakaratı bir göstereyim önce yavaşça. Gel yanıma gir koynuma. Yine arpej şeklinde çalıyor, tamam mı? Sadece mi açık, mi ritim şeklinde. Şimdi devamında Yapacak. Orada ne yapıyor? Re, şu ortası olmayan power'lar var ya. Şimdi Re'den başlıyor. 5. perdeden La teli. 7, 8, 10, 8, 7, 5. Sonra 8'de bitiyor. Bak yavaşça çalıyorum. Bu arada benim şu orta parmağım en üst teli susturuyor. Tamam mı? Orada bir şey basmıyorum. Ondan ses çıkmasın diye izole ediyorum onu. Bak. Tabii bunu iki gitar çalıyorlar. Ben tek gitara sığdırmaya çalışıyorum. O yüzden ufak hatalar olabilir. Ama tek gitarla çalınabiliyor. Bir de böyle bir kısım var. Burada da mi'ye gidiyor. Mi'de mi majör. Burada yavaştan böyle hafif mute'la başlayıp sonra yükselip diye bitiriyor. Sonra gel yanıma gir koynuma. Bak, bu kısmı çalarken penalinizi açın. Bileğiniz sallansın. Eğer iyi izole ederseniz çok da düşünmenize gerek yok böyle, tamam mı? Normal ritim çalıyorum. Tamam, şimdi bir de bridge kısmı var. Şu kısım var ya. Tamam, o kısmı gösteriyorum şimdi. Burada re minör basıyor ama en alt tel açık, tamam mı? Yani bare değil, şöyle. Tamam, şöyle kaldırıyor. En alt tel açık. İlk bir Si'den dönüyor. Si sol, sonra en alt telden yukarı çıkıyor. Hop.
Sonra Do power. Bu sefer en alt iki tel açık, tamam mı? Bastığı telden, serçeden geri dönüyor arpejde. Yani. Sonra Si, yine Si'ye geçiyor bir geri power. Yine alt iki tel açık. Sonra mi minör normal. Sonra tekrar re minör alt tel açık. Do. Si. Burada da bu ortası olmayan power'lar var ya bak. Şu işaret 5 La teli 7'de, serçede sol teli 9'da. Bunu şey yapıyor. Yukarıdan vuruş sadece, yukarıdan aşağı. Sonra duruyor nakarattan önce. Tamam. Bak baştan çalıyorum. 3, 4. Şimdi biraz tondan bahsedelim. Ton dediğim gibi single coil, neck manyetikteyiz. Drive olarak da bak bu clean şimdi. Bak bu clean. Bu da drive. Anladın mı? Yani drive çok düşük olacak. Low gain bir overdrive kullanın. Ya da yani distortion olmaz bu şarkı. Hoş olmaz. Overdrive'ınız varsa gain'i bayağı bir kısın. Tamam. Volüm olarak da drive tonunuz volümden, clean'den bir tık daha yukarıda olsun. Bak. Ama bir tık, çok az. Birkaç desibel. Çünkü o artikülasyonları vermeniz lazım. Çok high gain'de tuşeyi, o hissiyatı öldürür yani. Bak şimdi.
Tüm o tuşeyi veriyor low gain olduğu için. Bak clean bu. Drive. Çünkü arpejler falan da var ya şarkıda. Şimdi bunu distortion'la çalarsanız o şeyler, o detaylar ölür. Evet. Tamam, şarkının tüm partları bu kadar arkadaşlar. Biliyorsunuz videoyu beğendiyseniz, faydalandıysanız like atarsanız sevinirim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.